Aksakallıların kararını bildirmek Jambul için hiç kolay değil. Sanki gideceği yere varmak istemezmişçesine yavaş yürüyor. Oysa Aydana atını dolu dizgin sürüyor. Çünkü alınan karar onun tüm hayatını etkileyecek. Çünkü alınan karar kalmakla gitmek arasında kalan Aydana'ya yön verecek. Bu iğde ağacı her hafta onların buluşma yeri. Aydana, Jambul'un yüzünden aksakalların kararının ne olduğunu anlıyor. Bir kez daha hayal kırıklığına uğradı. Teselli etmekse yine Jambul'a düştü. Kelimeler yerine dombranın tellerine dokunuyor. İki kardeş hüzünlerini notalarla yok ediyor. Burası Kazakistan'ın Akmola bölgesinin Esil ilçesine bağlı kırsal bir alan. Uçsuz bucaksız verimli araziler, zengin yeraltı kaynakları ve nehirlerle bir cenneti anımsatıyor.
Bu kırsal bölgenin ortasında Kalaçi köyü cennetin içinde cehennemi yaşıyor. iki yüz haneli köy elli haneye düşmüş. Köyün yanı başında bulunan işçi evleri terk edilmiş. Rus ve Kazakların birlikte yaşadığı, bir zamanlar çocuk kahkahalarının yükseldiği köy, şimdi hayalet bir şehri anımsatıyor. Aydana da köyü terk edenlerden. İki yıl önce on yedi yaşında tüm ailesini geride bırakıp bir kımız çiftliğinde yaşamaya başlamış. Köyden gitmesini babası asla kabullenememiş. Serik kızını evlatlıktan reddetmiş. Köye girişini aksakallar kararıyla yasaklatmış. Aydana'nın doğup büyüdüğü köye yaklaşması bile yasak. Ancak bu sınıra kadar gelebiliyor. Annesi Gülşat perişan olmuş.
Бұл былай болған еді.
Günlerce uyandıramadığım oldu Aydana'yı. Uyansa bile ruh gibi dolaşırdı evin içinde. Hep yarı uykuluydu. İki yıl oldu sesini duymadım, yüzünü görmedim. Gençler hata yapar, affetmek lazım. Ama kocam çok inatçı. Aksakallıları ikna etsek bile onu ikna edemeyiz.
Aydana'nın ve köy sakinlerinin doğduğu toprakları terk etme nedeni uyku hastalığı. Teşhis konulamayan bu hastalık yüzünden her yerde uyuyan insanlar görülüyor. Ayrıca hastalığa herkes yakalanmıyor. Bazı evlerde tüm aile uyurken, bazı evlerde sadece aileden bir ya da iki kişi uyuyor. iki bin on üç yılının Mart ayında başlayan uyku salgını, dünyadan birçok bilim adamının bölgeye akın etmesine ve araştırmalar yapmasına neden olmuş.
Gün içerisinde herhangi bir anda gelen uyku bazen günlerce devam edebiliyor. Hastalığa maruz kalan insanlar uyandıklarında hiçbir şey hatırlamadıklarını söylüyor.
Все началось с того, что в нашем доме засыпала только я.
Günlerce yataktan kalkamadığım, uyandığımda hiçbir şey hatırlamadığım anlar o kadar çoktu ki.
Я могла спать на протяжении суток. В итоге мне это надоело.
Babama şehre taşınalım diye yalvardım.
Я решила уехать в свою деревню.
Hayır, köyümden ayrılmam dedi.
Я сказала об этом отцу, но он возразил.
Çok sevdiğim okulumu bıraktım.
Сказал, что я не должна покидать свою деревню, и я не поеду в город.
Çünkü gidemiyordum.
Но все-таки я бросила школу, переехала в другую деревню, в этот городок.
En sonunda ben de köyü terk ettim.
Baba kararlı, anne üzgün, abi Cambılsa bir çıkış yolu arıyor. Aydana bu kımız çiftliğinde yaşıyor. Her Kazak insanı gibi atlar onun en büyük tutkusu. Atının adı Gökbar. Aydana çiftliğe geldiğinde eline doğan bu atı diğer atlardan ayırmış ve kısa zamanda Gökbar en iyi arkadaşı olmuş. Atına bir bebeğe bakar gibi bakıyor. Kazak atları milattan önce beşinci yüzyıla kadar Kazakistan steplerinde sayılamayacak kadar çok sayıdaydı. O zamandan beri Kazak atları Moğol, Karabayır, Arap ve Ahalteke gibi birçok ırktan etkilendi. yirminci yüzyıl sonlarında Kazak atları safkan olarak geliştirildi.
Hızından çok gücüyle üne kavuştu. Bugün Kazakistan çiftliklerinde üç milyona yakın at yetiştiriliyor. Şu an çiftlikte yedi kişi yaşıyor. Bu sayı yaz aylarında yüzü buluyor. Çiftlikte sadece at değil, büyükbaş hayvan da yetiştiriliyor. At eti ve kımız Kazak mutfağının vazgeçilmezlerinden. Sütün mayalanmasıyla elde edilen kımızın tarihi beş bin yıl öncesine dayanıyor. Aydana'nın yaşadığı çiftlik gibi Kazakistan'da yüzlerce çiftlik var. Bir kısraktan günde iki litre süt çıkarılıyor.
Вот тоже? Вот так стоять?
Kımız için önce yayık kaymakla sıvanıyor ve dağlarda bulunan tobulga ağacının dallarıyla tütsüleniyor.
А.
Bu tütsüleme işlemi iki üç dakika sürüyor. Ardından yayığa süt konularak çırpılıp mayalanmaya bırakılıyor. Kazakistan'da yılda otuz milyon tona yakın kımız üretiliyor.
Serik ve Jambul sabah erkenden tarlada biten otları temizliyor. Bu küçük tarlada hem kendilerine yetecek kadar buğday yetiştiriyor, hem de biçtikleri samanları at çiftliklerine satıyorlar. Aydana'nın kaldığı at çiftliği ailenin yıllardır samanlarını sattığı yerdi. Ama Serik öylesine öfkeli ki iki yıldır, yani Aydana çiftliğe taşındığından beri samanları başka yere veriyor. iki milyon yedi yüz yirmi beş bin kilometre kareden oluşan bu büyük ülkede sadece on dokuz milyon insan yaşıyor. Türkiye'nin üç buçuk katı büyüklüğündeki bu topraklar aynı zamanda bir tahıl deposu. iki bin yirmi yılında yirmi milyon tonluk hasat yapıldı ve sekiz milyon tonu yurt dışına satıldı. Tarlada işler bitmek üzereyken uzaktan atıyla Aydana görünüyor. Bu Aydana'nın babasını gördüğü tek an. Bir umut her sabah babası ve ağabeyini izliyor. Belki babası çağırır diye. Belki babası annesini görmesine izin verir diye.
Her sabah bu uzaktan bakışma, Serik'in onu görmezden gelmesiyle sonuçlanıyor. Uçsuz bucaksız tarlaların ortasında her gün bu hayal kırıklığını yaşıyor.
Ешкімге ештеме болмады.
Ailemiz paramparça oldu.
Тек дегенде Айдана ғана ұйықтап қала берді.
Çocukluk arkadaşlarımın hiçbiri kalmadı.
Бірі ұйықтап қалса, бірі күнделікті жұмысын атқарып жүре береді.
Hepsi şehre taşındı. Bizim evde hiç kimseye bir şey olmadı. Bir tek Aydana uyudu.
Бұның барлығын өздері жатыр.
Çocukluğumuzdan beri böyle. Sadece bizde değil, her evde aynı sorun var.
Бірі күнделікті тірліктерін жалғастыра береді.
Aydana'yı anlıyorum, hak da veriyorum. Ama babamın inadını kırmak çok zor.
Осыны орнына келтіру үшін тырысып жүрмін.
Annem sürekli ağlıyor. Şehre taşınsak bütün bu sorunlar bitecek.
Әкемнің сенімінен шығу қиынырақ болады.
Son bir kez daha aksakallılara gideceğim.
Біз бар отбасымыз үшін қалаға көшетін болсақ,
Yine kabul etmezlerse ne olur bilmiyorum.
жақсы болар еді.
Aydana köye girdiğinde tekrar uyumayacağını ve hastalığı atlattığını düşünüyor. Uyku hastalığı sadece Kalaçi köyünde görülüyor. Sovyetler Birliği zamanında köyün hemen dışında bulunan uranyum madeninden sızan radon gazının neden olduğu düşünülüyor. Maden bin dokuz yüz seksenli yıllarda kapanmış ve iki bin beş yüz işçi oturdukları konutları terk etmiş. Bir zamanlar ailelerin neşeli kahkahalarının yükseldiği meydanlar boş. İçinde tatlı acı anıların yaşandığı evler yıkık dökük. Sanki zaman seksenli yıllarda durmuş gibi. Uyku deliliği denilen bu hastalık maden kapandıktan otuz yıl sonra görülmeye başlanmış. Aradan geçen onca zamanda hiçbir şey olmazken iki bin on üç yılında başlayan uyku hastalığı tüm köyü esir almış.
O günden bugüne azalarak da olsa devam ediyor. Hastalığın ilk çıktığı yıllarda radon gazı normalin on katı fazlayken bugün düşük seviyelerde. Bu düşüklüğe rağmen uyku hastalığının devam etmesine bilim insanları net bir açıklama getiremiyor. En yaygın teori ise radon gazının yeraltı sularına karışması. Serik, otuz beş yıldır oto tamircisi. Özellikle Rus arabaları ve iş makineleri konusunda usta. O emekli olduğunda mesleği oğlu Cambul devam ettirecek. Baba oğul her sabah evlerinin bahçesinde erkenden çalışmaya başlıyor. Anne Gülşat'sa hamur kızartıyor. Kazakistan'da sofralarında ekmek yerine bavursak denilen bu hamur yeniyor. Her öğünde sütlü çay içiliyor. Elbette bu süt at ya da deve sütü oluyor.
Сиырларда барса кешке дейін, кешке дейін бармайды.
Aydana'nın evi terk etmesiyle birlikte ailenin evinde iki yıldır sağır eden bir sessizlik hakim. Ancak yemekte bir araya geliyorlar.
Таңертеңгі шайыңды ішіп алып, сосын
Sohbetler zoraki, gülümsemeler isteksiz.
түске келесің ғой.
Yemekten sonra çalınan dombrada bile şarkılar hüzünlü.
İki yıldır aynı şarkıyı çalıyor Cambul. Çocuğunu kaybeden bir babanın hüznünü anlatan bu şarkının adı Konil Tolkini. Ruh dalgası anlamına gelen bu şarkı adeta ailenin yaşadığı parçalanmayı anlatıyor.
Айдана менің қызым емес.
Affetmem. Atasını, köyünü terk eden ihanet etmiş sayılır. Artık o benim kızım değil. Artık o bu aileden değil.
Bir tercih yaptım. Babam affetmiyor diye çok üzülüyorum. Bütün gün uyumaktansa sabahtan akşama çalışıyor, ata biniyorum, pişman değilim.
Cambul bir kez daha aksakallılara başvurdu. Eğer olumsuz olursa kardeşini buralarda tutamayacağını biliyor. O yüzden bu toplantı çok önemli.
Gelsin, annesini görsün hiç olmazsa. Gençlik işte, hata yaptı. İzin almadan gitti. Ama dönsün artık kızcağız.
Köye girmeden ailesiyle görüşebilir bence. Böylece köye girişine izin vermeyiz.
Olmaz öyle şey. Dönemez geriye. Hangi adetimizde var bizim bu? Başına buyruk hareket eden herkesi affedemeyiz. Doğru söylüyor.
İyi de kız haksız mı? Affetmezsek alıp başını gidecek, hiç haber alamayacağız ondan sonra.
Kaç genç böyle gitti, bir daha da dönmedi. Gençlerimizi kaybediyoruz.
Aydana'nın babası ne kadar kararlı olsa da onun kararlılığı aksakallılara bağlı. Bugün özellikle kırsal kesimde yaşayan Kazaklar en eski Türk geleneklerinden birini devam ettiriyor.
Aksakallılar ya da Börü Budun olarak bilinen ve bilge insanların oluşturduğu topluluk her konuda kararlar alıyor. Sözlerinin üzerine söz söylenmiyor. Aksakallar kararını verdi. Aydana ailesine kavuşamayacak. Ama artık uzaktan onları seyretmeye de dayanamayacak. O yüzden yeni bir hayata doğru yola çıkıyor. Kim bilir, belki yıllar sonra babasının öfkesi diner, aksakallar karar değiştirir. Ama o zamana kadar bir başına olacak. O zamana kadar özlemleriyle yaşayacak.